Sakarya'nın Karasu ilçesinde iddiaya göre Şehit Hasan Keleş Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde eğitim gören B Ö, İstanbul'dan nakil olan kızı sosyal medyadan takip etti. Bu durum sonrasında genç kıza takıntısı olduğu öne sürülen H Ö, B Ö'ye tehditler savurarak İstanbul'dan Karasu ilçesine geldi. B Ö, okul çıkışında kendisini uyaran kişilerle karşılaştı. Aralarında yaşanan tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine H Ö, yanında getirdiği silahla rastgele ateş etmeye başladı. Yerden seken kurşunlardan birinin B Ö'ye isabet etmesi neticesinde yaralandı. Yaşanan durum üzerine okulda görevli olan öğretmenler H Ö'nün elinde bulunan silahı alarak polise ihbarda bulundu. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları ilk müdahale sonrasında yaralı öğrenciyi hastaneye sevk etti. Merminin ayağını sıyırması neticesinde hafif şekilde yaralanan gencin durumunun iyi olduğu öğrenilirken şüpheli polis ekiplerince gözaltına alındı. Olaya ilişkin inceleme devam ediyor.